Bugün İzmir Çeşmealtı'ndayız. Urla bölgesine bağlı. Şu an Rast Bira Bahçesi'ndeyiz. Sevgili Atahan'ın yeri. E, muhteşem, keyifli bir yer. yirmi dört saatliğine Urla'da olurken gezdiğimiz yerleri sizlerle paylaşacağım. Aslında yıllarca e, Pier Otel olarak geldiğimiz yeri sevgili Atahan arkadaşımız aldı ve otelinin Pier ismi e, Gümrük Otel olarak değişti. Altına da onun şahane markası Rast Bira Bahçesi'ni açtı. Gerçekten e, hem denizin dibinde hem de içerisinde bir o kadar deniz manzarasını aratmayacak derecede güzel yaptı. Bence içeriği bir gezelim, sonra da gideriz. Bak. Yani Urla deyince insanların aklına hep e, bağotelleri geliyor. Onlar biraz daha yukarıda kalıyor. Biz bugün Çeşmealtı'na geldik. Gerçekten Urla'nın Pier bölgesinde bu şekilde bir yere ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Koskocaman bir palmiye ağacı buradan hiç dokunulmamış tabii ki. Dışarıdan bizlere eşlik ediyor. Bak şunun güzelliğine bak. Her köşesi özenle düşünülmüş. Bira bahçesi dersin ama çok da otantik ve aslında nostaljik de bir yeri var. Yemekler, burgerler, frankfurter sosisler, e, mac and cheese'ler ve bolca bira ve kokteyl. Evet, aslında biraz tersten başladık. Şimdi de otelin girişine doğru geliyoruz. Ee, burada yazın ve baharda müthiş, keyifli iki üç masası oluyor. Benim en sevdiğim manzaralardan biri tıngır mıngır. Tüm teknelerin, kayıkların, yelkenlerin olduğu bir bölge. Sabah kahvesi için nefis oluyor. Kaçırmayın. Ne kadar farklı değil mi? İlk geldiğimiz zamanda. Muhteşem bir ağaç. Kolay gelsin. Çok yakında burada da Atahan'ın yine sürpriz güzel dekorasyonlu bir alanı daha bizi bekliyor. Böyle bir obje var burada. Lütfen şu objeyi de alabilir miyim? <laughs> Tarihi eser koymuşlar. <laughs> Çak.
Başkalarına kayıyorum diyor. Kayarsın tabii abi, başkalarına kaymayacağım.
Şahane.
Niye yanlış üstüm anlaması gerekiyor.
Evet, sizi keşişleme odasından karşılıyorum. Ee, Urla'da Pier bölgesinde ilk defa bu otelde kalıyoruz. Dört odalı harika bir butik otel. Hikayesi olan her şeyi seviyoruz. Burayı da harika bir deniz sevdalısı bir çift, yelkenci bir çift. Çok eski Rum balıkçılarından kalma odaları birleştirerek yapmış olduğu bir otel. Bir yıl olmuş açılalı ve böyle küçücük, çok keyifli, e, beyaz ve mavinin ağırlıklı olduğu, şu an hava kötü olsa da uyurken gece yıldızları görebileceğiniz minik bir odayı tercih ettik biz. Şimdi de sizi Urla Liman Evi'nin detaylarıyla güzel bir yolculuğa çıkarıyorum. Bu detayların içinde beni en çok etkileyen şahane fotoğraflar oldu. Otelin her yerinde olan bu fotoğraflar bizzat İlkben Hanım'ın kendi e, denizdeki yolculuklarında çektiği fotoğraflardan oluşuyor. Şimdi onları beraber görebiliriz.
Hepiniz hoş geldiniz. Ee, burası keşişleme. Yani her odanın ismi var. Burası şu anda Liman Evleri. Urla'dayız şu anda.
Şanslı olarak İlkben Hanım'ı yakaladım ben burada. E, kendi çabalarımla bulduğum, araştırdığım bu otelin hikayesini aslında ondan dinlesek daha güzel olacak diye düşündüm.
Evet, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Öncelikle çok mutlu olduk tanıştığımıza. Ee, biz burada e, müşteri demiyoruz kesinlikle, misafirlerimiz diyoruz.
Misafirlerimiz.
Evimizde ağırlar gibi. O yüzden çok mutlu oluyoruz böyle e, yeni misafirlerimize tanıştıkça. Burası bir e, liman evi adı. Evet, Urla Liman Evi ama gerçekten bir liman evi.
E, sıra evler diyorlar mimari olarak.
Hmm.
E, eskiden Rum balıkçıların yaşadığı yüz elli sene öncesinden bahsediyoruz. yüz otuz yüz elli yıl, e, kadar öncesinden.
Ne güzel.
Eskiden tabii balıkçılar, e, denize balık avlamaya çıktıklarında motor yok. O yüzden yelkenliyle denize çıkıyorlar ve günlerce gelmiyorlar. E, burada da eşleri, çocukları komün bir hayat, birbirlerine emanet yaşıyorlar. Zaten hepsi akraba çocukları, birbirlerini tanıyorlar. Dolayısıyla bu küçük, mütevazi sıra evlere balıkçılar yerleşmiş. Mübadeleden sonra da Türk balıkçılar buraya yerleşiyor.
Aynı düzen devam ediyor.
Aynı düzen devam ediyor. Karşısı kayıkhane. E, İskele'de, tabii Urla'mızın iskelesi de bu balıkçıların, e, işte balık avı ve yaşam alanları için çok güzel bir liman kenti.
Hmm.
Biz de yelkenci bir aileyiz.
Ay, şahane.
E, burada, e, teknemiz var. Yıllardır da bu, e, Urla Arşipeli'nde adalar arasında yelken yapıyoruz.
Ay, harika.
Dolayısıyla burası nasip oldu ve küçük bir, e, işletme açtık. Önce restore ettirdik tabii ki.
Ne kadar zaman sürdü böyle bir...
Beş sene sürdü. Uzun bir süre gerçekten.
Ha, çünkü evet, büyük bir emek.
Çünkü Anıtlar Kurulu'na tabi bu binalar. Kıymetli binalar aslında. Çok da örneği kalmamış. Deniz kıyısında olduğu için çabuk yıpranıyor. O yüzden, e, burayı kurtarmak, tekrar, e, canlandırmak bizim için çok kıymetliydi. E, gerçekten çok emek isteyen bir işti.
Hı.
Mimarımız Salih Seymen bu konuda çok bilgili bir, e, mimar ve bizi yönlendirdi.
Evet.
Çok güzel yönlendirdi. Onunla birlikte yola çıktık. Beş sene süren bir restorasyondan geçtik.
Harika. Gerçekten emek var yani, hani açıldı, yapıldı ve hadi gelinin ötesinde gerçekten bu hikayeyi duyunca, yani hikayesi olan şeyler her zaman güzel oluyor. Çok da güzel olmuş. Çok huzur.
Yaşanmışlığı var. Şöyle, biz de bir denizci bir aile olduğumuz için yıllardır işte bu yelken seyirlerinde, e, biriktirdiğimiz objeler, işte bu mesela Atlantik geçişi, e, eşimin Atlantik haritası, tekneyi kaldığımız zamanki haritalarımız, e, gemi sökümden toplanan, e, aksesuarlar.
Aa, güzel. Aksesuarlar.
Çok hani denizci bir müze tadında. E, odalar da konforlu oldu, güzel oldu.
Evet.
Balıkçıların yaşamını, e, gelen misafirlerimize yaşatmaya, hissettirmeye çalışıyoruz.
Hissettirmek, yaşatmak. Güzel. Yani Urla hep gastronomik anlamda ön plana çıkıldı, konuşuldu. Hep biraz daha yukarılarda bağ evleri vesaire ama gerçekten bu iskelenin ruhu, değeri, keyfi e, bambaşka.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden çok memnun oldum sizi de tanıdığıma.
Biz de çok memnun olduk.
Yolumuz bol bol kesişecek eminim.
İnşallah, evet. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
İyi ki geldiniz.
Çok mersi. Akşama nerede yemek yiyeceğimizi gösteriyorum. Bu güzel balıkçı koyuna karşı yemekler yenilecek. Merak ediyorum. Çok heyecanlıyım.
Kadın ele değmiş harika bir e, balıkçıya geldik. Gerçekten Urla'da yengeç bir yana belki çok konuşulan ve bilinen bir yer olmuş olabilir ama e, ilk defa geldiğimiz bu sadeye bundan sonra her zaman geleceğimizi biliyorum. Garnitürü bol, harika bir fener kavurma. Dumanı üstünde, birazdan tadına bakıyoruz.